Dünyayı doğu-batı doğrultusunda ikiye ayıran hayali çizgiye ekvator adı verilir. Ekvatora paralel çizilen hayali çizgilere paralel adı verilir. Paraleller birer derecelik açılarla çizilir. Yerin şeklinden dolayı paralellerin çevre uzunluğu kutba doğru kısalır. Örneğin 40 derece paralelinin çevre uzunluğu 30.600 kilometre iken 80 derece paralelinin çevre uzunluğu 6.980 kilometredir. Ardışık paraleller arası mesafe her yerde 111 kilometredir. Kuzey kutbundan güney kutbuna uzanan hayali çizgilere meridyen denir. Başlangıç meridyeni Londra'nın Greenwich kasabasından geçer. Meridyenler ekvatoru dik keser. Bütün meridyenler kutup noktalarında birleşirler. Ardışık meridyenler arasında bulunan mesafe ekvatordan kutuplara doğru daralır. Bütün meridyenlerin uzunlukları birbirine eşittir. Ardışık iki meridyen arasında 4 dakikalık yerel saat farkı vardır.